Evet arkadaşlar, selamlar, hayırlı pazarlar. Şimdi evet diyeceksiniz ki çok çılgınca. Evet, ben de katılıyorum. İnşallah bu videolarda ayağımızı kırmazsak ya da Allah göstermesin bir sakatlık olmadan ondan sonra insanlara bir şey anlatabilirsek ne mutlu bize. Şimdi arkadaşlar, boşluk, zemin altı boşluk. Zemin altı boşluk derken biz şu alttaki boşluk gibi bir boşluk aramayalım. Toprağın altında diyelim ki bir boşluk var. Ya da işte zemin altı kayanın altında bir boşluk var. Şimdi bu videomuzda bu tür konulara gireceğim. Şimdi insanlar boşluk derken algıladığı boşluk çok farklı. Yani mağaranın boşluğuyla mahzenin boşluğu bir olmaz. Günümüz mezarlarında bilene mezarı açarlar. Meftayı yatırdıktan sonra üstünü toprakla kapatırlar. Çubukla onun üstünde baktığın zaman çubuk oraya boşluk verir. Oysa ki boş mudur? İçi komple toprak dolmuştur. Boş değildir. Boşluktaki anlayışımız da her ne onu da bilmiyorum ama neyse, biz yine ayzane bir şekilde her ne kadar sakat da olsa, sıkıntılı videolar da olsa bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Yani anlamak isteyen anladığı kadarıyladır. O yüzden her zaman derim ki kişi kendi sahada, kişi kendi işte kendi alanında ne yapmak istiyorsa, arazide ne arıyorsa onun eğitimini birebir kendi tabiatla alırsa daha güzel olacak. Yoksa bu gidişle ben bu kolu bacağı kıracağım, ben de rahatlayacağım, siz de rahatlayacaksınız en sonunda. Evet, şimdi altımızda bir boşluğumuz var. Kapımız 15 santim kalınlığında. Ondan sonra şimdi biz yürüyelim. Üstünde bir yürümek istiyoruz. Çubuklarımızı tuttuk. Çubuklarımızı tuttuk. Çubuklar şu şekilde kapandı. Şimdi bastığım yerde uzun ama tahta, ama taş, ama sal bir mermer, ama kaya. Yani bunun edabını biz çözeriz. Neyle? Çizerek. Şimdi yürümeye başlıyorum. Evet. Şimdi altındaki tahta olduğu için onun altında da boşluk var. Bana ne yaptı? Kapalı, kapalı, kapalı geldi.
Bunun içerisinde toprak olmuş olsaydı bana yapacağı hareket şuydu. Bakın arkadaşlar, şuydu. Eğer toprak dolu olmuş olsaydı. Ama altı tamamen boş, bana yaptığı hareket kapalı, kapalı, kapalı. Şimdi bunun enini alalım. Enini alalım. Çubukları yine kaldırdım. Kapalı, kapalı, kapalı. Bir adım attım. Bakın arkadaşlar, geriye verdi. Şimdi ayak ölçümü görünüyor mu orada?
Evet.
Şimdi duralım. Şurada duralım. Bana diyor ki boşluğun geride. Şu şekilde geldim. Beni boşluğa getirdi. Bakın arkadaşlar. Şu anda bana duvar işareti verdi. Bu hareketimiz duvar hareketi. Şimdi üstüne çıkıyorum tekrar. Kapalı, kapalı, kapalı. İleri gidiyorum. Bana tekrar geride kaldın diyor. Hedefin dışına çıkınca. Sizden ricam boşluk olayını, yani altımızda sal taşı, kaya, ondan sonra varsa bunun altındaki boşluğu değil. Ne altındaki boşluğu anlatırken nasıl anlatıyor? Kapalı, kapalı, kapalı. Kapalı giderek anlatıyor. Dolgu toprak olsaydı ne yapardı? V şeklinde yapardı. Açık. Yani bu ne demek? Toprak dolgu. Eğer o toprağın içerisinde taş, toprak varsa ne yapacak? Onun bir videosunu alalım. Şuradaki taşları size zahmet aralıklı şuraya bir metalsiz koyun. Videoyu ben de tutabilirim.
Birini.
Onun yüksekliği de herhalde 46-47 santim gelir mi? Yüksekliği. Yerden kapı boşluğu yüksekliği.
50 santim var.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu anda tam hizadayım. Bana duvar işaretini verdi. Zemin altında bu saltaş olabilir. Bu uzun bir taş olabilir. Mermer olabilir. Kapak olabilir. Her şey olabilir. Çubuğun işaret dilini anlarsak, ki bu da çalışmayla olur. Ondan sonra bir şeyleri biliriz. Şu an yürüyorum. Bakın arkadaşlar. Aç kapa yapıyor. Bana yaptığı hareket aç kapa. Şu sandalyeyi alabilir miyim? Şu anda tam kapının hizasındayım. Bana tekrar duvar işareti verdi.
Şöyle.
Şu tarafa koyun, geçeceğim. Arkaya geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi burada duvar işareti verdi. Tam durduğum yerde bana diyor ki burada duvar işareti var. Ayağımı atıyorum. Bakın arkadaşlar. Bana diyor ki geride kaldı. Hareketi gördünüz. Şimdi ben yine eski halime geleyim. Şimdi bu taş olayı anlaşıldı mı?
Evet.
Şu taraftan geçin, bir daha yapayım ben. Belki anlaşılmamıştır. Şimdi şu anda
Bir dakika, şu zemindeki taşlar aralıklı.
evet.
Siz üstte. Devam edin.
Şimdi ben şu anda yürüyorum. Bakın arkadaşlar. Aç kapa yapıyor. Bana diyor ki zemin altında, taşlar var. Ufak ufak taşlar var. Boşlukta, zemin altında boşlukta taşlar var. Şimdi buraya size zahmet metalleri alalım. İstiyorsanız videoyu ben tutabilirim.
Bir getireyim.
Getirin. Metalleri getirin.
Telefonu size şöyle vereyim.
Ben şöyle şuraları da gösterebilirim. Evet, yaptığım hareket biraz, biraz değil hayli çılgınca oldu ama yani şimdi insanlarla bir araya gelip bir şey anlatamıyoruz sahada. Bu şekilde de evet, şöyle ben göstereyim. Alın videoyu. Şimdi onu bir yere koyun oradan. Yanına da taş koyun.
Üzerine kapattım.
Evet, kapattınız.
Bir dakika, ben şöyle geçeyim.
Şimdi şu sandalyeyi de getirin bana. Size zahmet.
Ne tarafa?
Şöyle kenara koyun. Biraz dışarıya. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi arazideyiz. Boyumuz da bayağı bir yüksek. İşaret parmağını kaldırdık. Bana direkt bu boşluğun içerisinde metali algıladı. Bakın arkadaşlar. Bana şu anda diyor ki metal. Zemin altında metal var diyor. Ben şunun biraz dışına çıkayım. Bana diyor ki arkamda kaldı. Evet. Şöyle döneyim. Şöyle. Bana diyor ki ileride kaldı. Bana yön veriyor. Peki biz zemin altında bu yükseklikte, boşlukta, üstü kapalı. Zemin altında bu verdiği değerlerin, metalin değerini bize altın değerini vermiş oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar ben yürüyeceğim. Şimdi çubukları aldım. Yine aynı şekilde bana kapalı, kapalı, kapalı. Bakın arkadaşlar şu anda değerli işaretini aldı ve kapattı. Döndüm. Bana dedi metal geride kaldı. Bakın.
Şimdi
Altına noktalandığı zaman diğer taşlara görmeyip es geçti.
evet, aynen öyle. Çünkü metal var. Mineralleri görmez. Metal var. Bizim ilk aradığımız zemin altı odalardır. Mezar diye tabir ettiğimiz odalardır. Eğer bunların içinde metal varsa zaten umursamaz. İlk önce metali çizer. Metali diyorum. Zemin altını çizer. Zemin altında katmanları çizer. Toprakları, taşları çizer. Her ne varsa. Eğer ki metal varsa o zaman otomatikmen seni metale yönlendirir. İşaretini metal olarak algılatır. Şimdi ben tekrar yürüyeceğim burada.
Karşınıza geçeyim ben tekrar.
Geçin karşıma. Çünkü şu anda ben metale yakınım herhalde.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir açtı. Ben şöyle tekrar durayım. Bakın. Şöyle yürüyeceğim. Hiçbir şey yapmadan dümdüz. Bana dedi ki geride kaldı. Yine ben devam ediyorum. Bana dedi geride kaldı. Şu şekilde beni attı. Tekrar işaretim bana altın işaretini aldı. Peki şöyle yapalım. Altın işaretini burada verdi. Ben şöyle durayım. Hatta şöyle geçeyim. Bakın arkadaşlar. Çubuk hareketleri görünüyor değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bana bunu vermiş oldu.
Yanınıza verdi.
Sizden ricam bir tüp alabilir miyim? Bu videoyu bir de tüple yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, biraz çılgınca işler ama ben sevgili dostlarımla soru soran abilerim ve kardeşlerime cevap veremediğim için, sahada olmadığım için birebir sahada olsak bunlar daha güzel olur ama imkanlar boyutunda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Tüpü nereye koyayım?
İnşallah metali alın oradan. Metali alın. Ben şunu vereyim. Metali alın, altını alın. Tüpü orada ortaya koyun. Tüpü ortaya koyun.
Taşlar kalsın mı?
Taşlar kalsın. Taşlar kalsın.
Şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkarın.
Altını ben çıkarayım.
Size zahmet. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi boşluğumuzun altında gazımız var. Şimdi arazideyiz. Otomatikman geri attı. Bana diyor ki Arkanda gaz var. Bana diyor ki geri dön. Döndüm. Bana diyor ki yön verdi. Şimdi şöyle biraz bakın arkadaşlar. Bana duvar işaretini verdi. Tam güzel. Duvar işaretini verdi. Ben şöyle bir çıkayım.
Karşıya geçeyim.
Şimdi evet, karşıya geçin. Şimdi bana burada metal, kendisi metal ama pusulalar demire, bakıra, demire, çiviye bunlara aldırış etmediği için bakalım burada ne varmış? Boşluğumuzda ne varmış? Evet. Bana diyor ki önünde yuvarlak nesne, yani zemin altında. Arkadaşlar bu zamana kadar ki görüyorduk. Şu anda biz görmüyoruz. Yani ben görmüyorum. Aramızda bir tahta var. Bana diyor ki zemin altında yuvarlak önünde bir nesne var. Ben yürüyorum arkadaşım. Yürüyorum. Bana diyor ki yerinde kaldı. Tekrar şöyle yön alıyorum. Tekrar şu şekilde yön aldım. Şu şekilde bana dedi ki önünde yuvarlak. Yani bu yuvarlak nesne ne olabilir? Küp olabilir, taş olabilir. Yani yuvarlak olan her şey. Bak arkadaşım, bakın arkadaşım, bak. Şimdi şöyle karşıya mı geçseydim?
Geçiyorum.
İyi yaşayın.
Teşekkür ederim.
Şimdi bana zemin altında bana küpün, yuvarlak nesnenin işaretini verdi. Önünde, üstünde durdum. Ben şu anda bu değerli mi değersiz mi diye işaret parmağımı kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar, gaz var ama metal yok. Değerli metal yok. Şuraya gelelim. Şimdi şehadet parmağımızı kaldırdık. Çubuğun reaksiyonlarına bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi çubuğun reaksiyonlarına bakalım. Bana diyor ki buradan çık. Dışarıda değerli metali dışarıda ara diyor.
Yani işaret parmağınızı kaldırdığınızda gazı görmüyor.
Tabii görmüyor.
Direkt metalle altına gidiyor.
Aynen öyle. Değerliye gidiyor. Ya da şöyle yapalım. Bunu daha evvelki videolarda da yapmıştık. Şu anda zemin üstündeyim. Sol ayağımı kaldırdım.
Bir dakika, karşıya geçeyim bir dakika.
Çubukları kaldırdım. Tabii. Şimdi altımızda boşluk var.
Zemin üstündeyim. Zemin altında gazımız var. Şimdi metali aradığım zaman ya işaret parmağı, şehadet parmağı ya da sol ayak. Sol ayak denge problemi olan insanlar için işaret parmağını çok rahat bir şekilde öneririm. Şimdi ben burada hiçbir şey aramıyorum. Zemin altında gazı, tüpü beni ilgilendirmiyor. Şimdi elimi kaldırdım, işaret parmağımı kaldırdım. Bana diyor ki git metale git. Gazı kesti.
Altını ben mutfağa koydum.
Boşluğu da kesti. Aynen öyle. Boşluğu da kesti. Şimdi ben bir de sol ayak kaldıracağım. Bakın arkadaşlar. Sol ayak kaldırdım. Bana dedi ki metalin öbür tarafta. Yön verdiği yerde. Burada metal algılamıyor. Gaz algılamıyor. Şimdi boşluğumuz var. Gazımız var. Ben buna rağmen burada yürümek istiyorum. Ya işte bu boşluğumuz, bu alttaki şey nedir diye bakın. Arazide bir şeyi aradığımız zaman işaret parmağını kaldırmayacaksınız. Metal arıyorsanız işaret parmağını kaldırırsınız. O sizi metale götürür. Eğer ki metal aramıyor da zemin altında gaz arıyorsanız nedir işte mezar, mezar çeşitleri, mezar yapıları. Bunu arıyorsanız ne ayak kaldırıyorsunuz ne de parmak kaldırıyorsunuz. Ne yapıyor? Beni gaza götürüyor. Arkadaşlar bak. Ne yapıyor? Beni gaza götürüyor. Ama ben arazide metal aramak istiyorum dedim. Sol ayağımı kaldırdım. Beni dışarıya attı. Ben arazide metal arıyorum dedim. Şehadet parmağını kaldırdım. Gazı görmüyor. Otomatikmen metale gidiyor. Şimdi biz konumumuza gelelim. Zemin altında evet bir gazımız var. Tekrar ben çubukları tuttum. Hiçbir hareket yapmadan çubukların kendi reaksiyonuna baktım. Bana diyor ki önünde yuvarlak bir nesne var. Geldim. Bana dedi ki şu anda altında tam üstündesin dedi. Bakın arkadaşlar. Ve değersiz metal olduğunu bana göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, umarım bu videoda ben ne kadar böyle sıkıntılı ve sakat işler yapıyorsam ki bu biraz daha eğitime, bilgiye yani bu bilgi açısından birazcık da olsa faydam olsun diye. İnanıyorum ki seyreden arkadaşlarımızın da bayağı bir faydası oluyordur. Azemi deniyorlardır. Deneyen olan arkadaşlarımıza da olduğuna inanıyorum. Anlaşılmayan bir şey yok. Pusula net. Pusula net. Biraz çalışma, biraz azim. Zemin altında her ne arıyorsanız illa boşluk değil. Zemin altında pusula yapıyı dahi gösterir.
Ondan sonraki sizin ne aradığınız. Yani bir yapıyı alırsın. Şu anda ben burada bir yapı aldım. Taşları koyduk, yapı aldım. Ne dedim? Zemin altında dedim irili ufaklı taşlar var. Gazı koyduk, gazı aldım. Ne dedik? Burada gaz var. Metal aramak istedik. Değerli metalleri aramak istedik. Ne yaptı? Bizi kaldırdı, salondan dışarı çıkardı. Umuyorum çalışmayla her şeyin üstesinden geleceğiz. Sevgiler, saygılar. İyi günler.
İyi günler.